Herkese merhaba. Son zamanlarda sıklıkla bana sorulan bir soru var. Bluetooth kulaklıkların tek bir bilgisayara, aynı bilgisayara aynı anda bağlanabilmesi. Şimdi bugün sizler için bunun Mac bilgisayarlarda nasıl yapıldığını anlatacağım. Bugün bende bulunan 3 tane Bluetooth ses çıkışı var, ses cihazı var. Bir tanesi bir tane Bluetooth kulaklık. İlk başta mesela bunu bağlayacağız bilgisayara. Diğeri ikinci Bluetooth kulaklığımız var. Son olarak da Bluetooth hoparlörümüz var. Bunun dışında burada gördüğünüz klavyede bir Bluetooth klavye. Bu da aynı bilgisayara bağlı. Gelin şimdi bu cihazları öncelikle açalım. Bluetooth hoparlörü açtım. İlk Bluetooth kulaklığımızı da açtık. İkincisini de açalım. Gördüğünüz gibi şu an 3 tane Bluetooth cihazımız bulunuyor. Şimdi bilgisayar ekranına geçelim. Öncelikle bu Bluetooth cihazların bağlı olduğundan emin olalım. Bakalım burada şu an hangileri bağlı? Klavye bağlı, beyaz hoparlör bağlı. Bluetooth kulaklıklarımız şu an bağlı değil. Onları bağlayalım. Evet, şu an gördüğünüz gibi 3 tane Bluetooth ses cihazı, bir tane de Bluetooth klavye aynı bilgisayara bağlı durumda. Evet, 3 tane ses cihazımızı tek bir bilgisayara, aynı bilgisayara bağladık. Şimdi telif hakkı sorunu yaşamamak için önceden benim yaptığım küçük bir müzik çalışması var. Ufak bir şarkı. Onu açıyorum, bakalım aynı anda hepsinden ses gelecek mi? Evet, hoparlörden ses gelmiyor. JBL kulaklıktan ses gelmiyor ama sadece şu an bundan ses geliyor. Yani kısacası Bluetooth ayarlarından her cihazı bağlamak, aynı anda ses almak için yeterli değil arkadaşlar. Bunun için ayarlara tekrar girmemiz, bilgisayara tekrar dönmemiz gerekiyor. Bu üç cihazın aynı anda ses verebilmesi için öncelikle yeni bir ses kaynağı oluşturmamız lazım. Bunu da Audio MIDI Setup isimli uygulamayı açarak yapıyoruz. Evet, burada tüm ses kaynaklarını, diğer bilgileri de görebilirsiniz. Bakın ben burada önceden yaptım. Yeni ses kaynağı oluşturdum. Ama şimdi bu video için tekrar bir ses kaynağı oluşturalım. Yeni bir ses çıkış kaynağı oluşturmak için artı tuşuna basıyoruz. Çoklu çıkış Multi Output Device seçeneğini seçiyoruz. Bunun ismini değiştirelim. 3 Bluetooth diyelim mesela. Evet, buradan hangi Bluetooth ses cihazını aktif hale getirmek istiyorsak seçiyoruz. İkinci Bluetooth kulaklığı da seçtim. Gördüğünüz gibi şu an 3 tane Bluetooth ses cihazımız seçili. Hatta diyelim ki bu ses çıkışını kullansın diyelim. Tekrar müziğimizi açıyoruz. Evet, şu an duyuyoruz. Hoparlörümüzden ses geliyor. Hoparlörü ben biraz sesini buradan kısayım.
Hoparlörün sesini kıstım. Kulaklığa bakalım bir tanesine. Buradan da ses geliyor. Sesini biraz açayım. Belki bu şekilde siz de duyabilirsiniz. Evet, diğer kulaklığımıza bakalım. Üçüncü kulaklığımıza bakalım. Oradan ses geliyor mu arkadaşlar? Evet, gördüğünüz gibi şu an yeni bir ses çıkış kaynağı oluşturup bütün Bluetooth cihazlarımızı o kaynağa ekledik. Ve ondan sonra o kaynaktan ses çıkışı almak için bilgisayarda seçimimizi yaptık. Bu sayede bütün Bluetooth ses cihazlarımızdan aynı anda ses alabiliriz arkadaşlar. Ayrıca ses kaynağını da farklı bir şekilde Mac bilgisayarımızda seçebiliriz. Onu tekrar gösteriyorum. Diyelim burada bir şarkımız çalıyor. Bildiğiniz gibi Mac bilgisayarlarda ana ses ayarları en kolay ulaşılabilir şekilde Sound seçeneğinde bulunmakta. Mesela ben burada 3 Bluetooth demin yarattığım ses çıkışını seçebilirim. Vazgeçtim diyelim. Sadece T-Tech Bluetooth kulaklıktan ses çıkışı almak istiyorum. Şu an mesela artık sadece ondan geliyor. Başka ne olabilir? Sadece JBL'den almak isteyebiliriz. Şu an JBL'den geliyor. Ya da hoparlörden ya da dahili hoparlörleri seçebiliriz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu basit ayarları yaptıktan sonra tek bir bilgisayardan çoklu Bluetooth çıkışı, ses çıkışı alabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.